Hepinize merhaba. GTA'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam edelim. En son Strip Club'ı ele geçirmiştik çoktan. Bu tip ne Trevor ya? Aa, adam gibi giyin. Görevlere bakalım neler var görev. S görevi Simeon. Michael'ın bu arkadaşı var ya. Yönetmen arkadaşı. Onun görevi Barry. Barry. Hey Barry. What's going on Barry? Barry'de ne görevi var ki? Başka ana görev yok mu düzgün? Ne yapalım, Barry'i mi yapalım? Hadi Barry'i yapalım. Bu arada yorumlarda çok gelmiş. Abi çok yorgun görünüyorsun. Neyin var? Bir şey mi oldu? Gibisinden. Yorgun değilim. Güneş beni çok çarpıyor. Aşırı fazla zaten bu... Aa, peşime düştüler. Bu gözümde alerjisi var güneşe. Bu kırmızılık falan da o yüzden. O sebepten ben güneş yiyince çok çöküyorum. Yorgun falan değilim. Bir de uyku düzenim düzensiz olduğu için gözlerimin altı çökük olabilir. Başka bir derdim yok yani. Bu arada çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Gerek nereye gidiyordum ben? Gerek Facebook gerek YouTube'dan çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz benim canımsınız. Biliyorum bazılarınız cevap veremediğim için bana trip atıyorsunuz, küsüyorsunuz. Hatta bazılarınız cevap vermedim diye küfür bile ediyorsunuz. Ama önemli değil. Ben sizi canlarım benim. Ama her zaman dediğim gibi. Aa Barry bu, hayır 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 istemiyorum ben bunu. Bu Barry. Aa, Michael'a geçiyorum. Uyuşturuculu görev. Ben bunu sonra yaparım bir ara. Ne diyordum ben en son? Sizi seviyorum falan diyordum. Bir şey diyordum ama. Öyle işte. Tek tek cevap veremiyorum. Bazen oturduğumda aha E yazıyordu orada. Benim baş harfimi mi koymuşlar? Bilgisayarın başına oturduğumda denk gelirse bazen cevap veriyorum zaten bazılarınıza ama her zaman olmuyor bu. Neyse oyuna dönelim değil mi? Hep neden? Ha evde. Yine kafede. Orada bak yemek krep mi yap?
You're just a total douche, Dad.
Yine mi ya?
You know that?
What was that?
Ya Stacy.
You heard me!
You're right, Angel. I'm sorry.
Yine ne yaptın? Bak <laughs> eli yüzü düzelmiş. Tipe bak.
Surely not spending money on a bunch of liberal arts degrees has got to count for something.
Nasıl giyinmiş. Seni yumruklayamıyorum. Neyse sus. Gidiyorum bu evden, dayanamam. Ben yokken daha mutlusunuz siz.
Hey, Mike, it's Franklin, man.
Kim arıyor? Franklin.
I'm following the architect.
Aa architect.
All right. Don't fuck it up.
Aa evet, plan için bu takip ediyordu ya. Geçebilir miyiz? Zaten kendisi geçti. Yaşasın. Kendi kendine göreve gitti. Ana görev. Simeon'a gidince sıkılacaktım. Şimdi bana saçma saçma yönetmen görevleri verecekti. O sebepten. Bu arada ben bir hemen yan tarafı... Ha tamam, kayıttayım. Sıcaklar çok etkiliyor anam. Geldik mi? Arabayla takip etmiyoruz mu?
Franklin'in saçları var. Aşağı doğru seyreliyor. Ay kıyamam. Ne yapıyorum? Tail the architect and get the plans. Tail the architect. Architect'e kuyruk tak diyor ve planları al diyor. Alayım.
Hey, stupid! You can't be on here without a hat!
<laughs> Sağ ol canım.
Yeah, thanks a lot.
İşte iş.
Site inspection!
Aa, ha içinden çıktı.
Architect on site.
İş güvenliği. Önemli. Yumruk. Havaya yumruk. Boşa zıplama. Eğilme. Eğil.
You!
Franklin eğil.
You're a fucking scab, and we all know it.
Ha eğil. Oh, you are a... Aa, sen benim karımla yatıyorsun. Senin Allah belanı versin dedi yandaki adam. Olay çıkartabilir miyim?
Anything we need to be worried about? The only thing we're worried about is you changing the plans again.
Ya da silahla vurabilir miyim? Dur bakayım, elime bazuka alayım, ne yapacaklar?
There's Someone help me!
Ne oldu? Aa. <laughs> 3 polis yaşasın. Ama beni şu an göremiyorlar. Üst katlara falan çıkabiliyor mu? Ya da elime alayım ya böyle iş adamı gibi. İş adamıyım ben, hiçbir ilgim yok benim patlamayla bilmem neyle. Adamın air support has lost visual dedi. Eğer şu yaklaşmadan arabaya biner, basar, bas. Kaçtım. Kaçtım ama tam karşımda Allah beni köşeye vurdum. Buradan aşağı. Dön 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 dön. Şuradan da şuraya dön, ters yöne gir. Hiç ilgi çekme. Karşıda sprey var, spreyci var. Spreyciye bakarken arabayı çarptım. Koş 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 koş. 3 yıldızdan kolay kurtulamayız herhalde. İyi, geldi geldi geldi. Görmedi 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 görmedi. Dümdüz dümdüz. Bas. Franklin bas. Franklin daha önce hiç basmadığın gibi bas. Şuradan da uçarak çıkar mısın? Çıktı. Arabayı döndür. Döndür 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 döndür. Spreyciye geldik mi? Gelmişim. Tam karşımda. Hayır. Şuraya çarptım. Aha. Bitti. Spreye gerek kalmadı. Spreyci de neyse artık, arabacı işte ya. Tamirci Osman Usta. <laughs> Dükkanın yanında çıkıverdim, iyi mi? Ay nasıl ballıyım ben bugün, bahtlıyım. Ne yapayım, sayısal mı oynayayım acaba? Ne diyorsunuz? Aa, Michael da burada. Ne yapıyorsun Michael? Arabanı çarptım homie, üzgünüm. Çanta. Ya da dur kandırayım. Alamadım diyeyim. Ne yapıyorsun? <laughs> Franklin ne yapıyorsun? Oğlum bıraksana şu çantayı. Aa, kendi kendime içeriden sesler geliyor.
Ah.
Ne yapıyorsunuz ahali?
Hey, you got him?
Siz ne yapıyorsunuz ahali?
Of course I do, homie. Here.
Thank you.
Bu arada iki seriden sıkıldığınızı çok farkındayım.
So, all good?
Tomb Raider ve GTA sadece.
Sure, homie. So is this shit for real?
Ben de sıkıldım bu durumdan.
We just gonna rob the FIB and be allowed to walk by your boys like that?
Yeni bir seri arıyorum. Yeni bir seri değil de arada çekmelik, eğlencelik oyunlar arıyorum. Bulamıyorum.
Yeah, I don't fucking know. Probably not.
Buldukça çekiyorum zaten. Robocraft gibi, Forest gibi.
All right, Lester, what do you got?
Onları da devamlı çekmiyorum yalnız.
I don't quite know yet.
Onu da söyleyeyim.
Give me a minute. I'm not a fucking computer.
Robocraft hakkında çok ne zaman gelecek, ne zaman gelecek diyorsunuz.
Oh.
Ben Robocraft'ı çok oynamıyorum. Çok sıkılıyorum çünkü.
Oh, maybe I am.
Tier 5 olunca uçağı yapacağım. O konuda anlaşalım.
Here's what I think. We have two options. The new security software goes into containment mode in case of emergency, you know, earthquakes, mudslides, acts of God.
Aa! Aa, şeye gidiyoruz. Soyguna gidiyoruz. Yaşasın, nasıl heyecan.
So, plant some fire bombs.
Aa, çok heyecanlandım.
They go bang! The emergency call goes out.
One Direction, bisiklet erkeklerini görmüş kızlar gibiyim şu an.
We hijack it, show up as firemen, and then we grab the containment drive.
Evet, evet, bu planı çok sevdim.
Or we can hack the system on site.
Aa, ama önce şeyleri toplamamız gerekiyor.
We'll go in by air. Hope we don't run into too much physical resistance.
Malzemeleri toplamamız gerekiyor.
Sounds relaxing. Either bombing an office ran by a division of corrupt government psychos or defeating one of the world's most complex security systems using our worthless ass ninja skills, huh?
Ne dediğin, çok uzun cümle kurdun, anlayamadım.
Yeah. Eeny, meeny, miny, mo.
Aa, seçiyorum. Hadi Cliff seçeyim.
If you favor the firebomb containment drive option, you'll go in with that janitor's ID you picked up.
Firebomb mu? Ateş bombası.
It'll be at night when most of the workers are off. You mop the place and plant the bombs where we need them.
Gece yapacağız diyor ki millet zarar görmesin. Ha, mop the place.
Seriously. I got a mop?
<laughs> Yerleri silecek, o ara bomba döşeceğiz.
Yeah, you really do. They'll clock you on the cameras if you're play acting. You also need a fire truck to show up in when the bombs go off, and a getaway car stashed in a quiet place near the bureau so you can torch the truck and then get out.
Aa, bir de fire truck lazım. Şey, itfaiye aracı.
The car doesn't have to be anything special. There shouldn't be any heat.
Diğer şansımız ne? Diğer.
Well, what about the other way, with the ninja skills?
Evet, bu.
Now, you choose that route, you won't be using the janitor's gear, but we had to cover all the bases. Your FIB paymasters will have to provide you with a chopper and a pilot. Now, you fly way up above the building, parachute in, and gain access to the roof here.
Aa, tamam, FIB verecekmiş bize pilotla chopper. Kesinlikle bu.
Now, you'll need to be armed to the teeth, mind you, just in case the shit goes down.
Evet. En eğlencesi bu değil mi? Bunu seçtik değil mi?
Mopping or parachuting?
Buradan da ikinci seçeneği seç Eren dediğinizi duyar gibiyim.
Wow, you're making this choice really difficult.
Tamam.
Now, Haines has given us the leftover money from the Paleto job to pull this mission, and the crew.
Hayır. Fire Kill değil. Roof Entry. Bu. Select.
Of course.
Hemen.
Now, you'll need a hacker, a gunman, and a driver.
Hacker. Bu hacker'la daha önce Oo, bu fulllemiş skill'leri ya.
The hacker won't come in with you, but they'll help you break the system, talking you through the process from a...
Sen bu hebre bizi arayan eleman. Beni kullanın. Seni seçtim.
They did good at Vangelico, remember?
Bunu seçtik bir kere.
I don't know how long it'll take you to get into the network.
Devamlı bunu seçelim. Gustavo Mota değil. Şey nerede?
The gunman's there to buy you the time you need.
Trevor'ın adamı yok şef. Gamen %14, 7, 6, 14. 14 buna, 15 buna. Trevor yok. Nasıl iki kişiyiz? Bunu seçelim.
The driver will be waiting outside on getaway. They'll source a vehicle, so bear that in mind.
Oo.
This girl, Taliana, she's supposed to be good, and she'll work for way less than she's worth, if you believe that.
Aa. Ha bu yoldan kurtardığımız kız. Hem katı çok az hem skill'leri çok iyi. Baksana neredeyse aynı gibi. Çok vehicle choice. Araç seçimi çok iyi olmasa da bu %14 istiyor. Bu %4 kesinlikle bunu seçiyorum. Ki bu kız zaten bu görevden sonra skill'leri
I'm not gonna pass her up.
Okay, that all look good to you?
gelişir bunun.
You are robbing the FIB here.
FIB'nin binasına girip oraya soyuyoruz. Yaşasın. Hadi confirm. Hemen.
And we have a winner. <laughs> I'll make the arrangements and call you when we're ready.
Yuhuu. Ya hayır, hemen arasın, hemen yapalım ya.
All right, shit, hit.
You know, I'm still looking into that Union Depository gig.
Beklemek istemiyorum. Şeyden, büyük işten bahsediyor.
Real interesting.
Union Depository.
But I don't know if we can do it without you-know-who.
You know who?
Well, as long as he can't do it without us.
Voldemort tabii ki. Michael valla eli ayağı yüzü düzelmiş ya, kendine gelmiş. İşte kadın insanı böyle değiştiriyor kadın. Her başarılı erkeğin arasında bir kadın var. Boşuna dememişler. Hop zıplarım sevinçten. Hop kafayı çarp. <laughs> Altın medal.
Oh, man!
Altın madalya yaşasın. Simeon'a gitmek istemiyorum. Hadi ara. Ara kim? Neydi? Lester. Ara Lester. Tekerleklerim de o kadar çirkin ki tam bir pimp tekerleği. Hadi bari Simeon'a gidelim. Belki giderken yolda takılırız. Amanda. Listen Michael. I get to get me. Dur okuyacağım. Okuyacağım kız. Karıcığım mesaj atmış bana. Dur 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 git. Nerede? Amanda mesajını göremiyorum. Mail mi attın? Aşkito. E-mail mi attın? Ay canım benim. Listen Michael. Birleştiğimiz için çok şeyim diyor. Mutluyum diyor. Gece gel diyor. Seni sürpriz bekliyor diyor. Ah canım benim. Aa, çok sevindim. O yüzden basıyorum. Yuhuu, karım geri döndü. Yuhuu, ahali polis. Karım geri döndü. Çok mutluyum. Gece beni sürpriz bekliyor. Sen jipin içindeki adam. Senin karın bekliyor mu akşam? Senin sevgilin bile yok. Seni pis. Seni pis ya. Tracy arıyor.
Hey, Sugar Plum.
Yine ne?
Daddy, I'm in trouble.
Şaşırdım.
What is it? Money? Drugs?
Kızım başı belada.
Your mother.
There's this guy. He's been following me around. I think he's about to do something.
Benim kızımı takip ediyor ha hemen. Help Tracy tabii ki.
Where are you?
Vinewood Plaza.
Okay, wait there.
Bekle geliyorum.
He's been following me in my car, so let's just drive around and you can talk to him when he shows.
Kızım tehlikede.
Oh, yeah. We'll talk.
Hadi yolu göster bana. Sabredemiyorum şu an. Gidiyorum. Go to Tracy hemen yakında çıktı. Pencereyi aç pencereyi. Dur kırsan oğlum pencereyi. Aa kırmıyor, önünden ateş ediyor. Normalde kırman gerekiyordu senin pencereyi. Hah kırdı. Tracy! Geliyorum kızım bekle. Duy babişinizi buradan. Ha. Oh. Bir iki tane de uyarı ateş ettim. Oğlum yoldan çıkmasanıza. Ateş ettim diye ne korkak adamlarmışsınız.
Nerede o sapık kızım? Vinewood Plaza. Kız burada. Sen yalnız ters yöne mi girmişsin?
I've seen some bad drivers, but you!
Yok, girmemişsin.
Woo!
Get in Tracy's car. Geldim kızım. Ne yapıyorsun?
Daddy! Daddy, get in! We're going!
Niye bu kadar heyecanlandın kız?
Let's go find him.
Arabanın üstünü kapatalım mı? Açık mı kalsın?
We should try over in Hawaiian Snow for him.
Açık kalsın. Burayı. Ha bir de paşanın peşinden biz mi gidiyoruz?
We're looking for a guy in a purple convertible. I don't remember what make.
Purple Convertible varmış.
Okay, I'll keep an eye out.
Üstü açık Purple arabası varmış.
Thanks, Daddy.
Hey, what are dads for, huh?
Mor.
I mean, other than...
Burada mı? Tracy burada değil kız.
Is he here?
No, he's not around. We should try that motel opposite the big construction site.
Evet, başka bir yere gidiyoruz şimdi. Bakalım. Sen iste. Ya bu arabayı da çok seviyorum da. Çok dönüyor işte.
Where'd you meet this guy?
Şunu...
At a signing?
<laughs>
What are you signing? A pot petition? You better not be taking out credit like
Tracy burada da yok. Ben mor convertible göremiyorum burada da.
Not credit.
You see him?
Kız sen bana oyun mu oynuyorsun?
I don't think so. Maybe we should look over at Cluck and Bell, Rockford Plaza.
Cluckin' Bell. Cluckin' Bell'e gitmişti diyor. Cluckin' Bell var mı ya oyunda? Cluckin' Bell varmış. Anam yarabbim. Oyunun yarısını bitirdim.
I was signing autographs at the expo.
Sen ünlü oldun mu kız? Aa, bu da önden çekişmiş.
We found this prick?
Çekişmiş.
Not yet. Okay. Oh, how about going around the corner and back up the hill past Crocker-Hoop?
Krakahup neresi? Gidelim bakalım. Kızım ne diyorsa o canım kızım.
My baby girl's a celebrity, her very own stalker.
Her ne kadar yollu bir şıllık olsan da buldum.
Ah! Purple car, that's him! Fuck, he's on to you! Let's go!
Gel lan buraya. Stop the Stalker's car.
Hello, precious cargo!
Durduralım bakalım.
This is our shot!
Şşş, delikanlı.
How you like that?
Gel bakayım sen benim kızla. Ne ayaksın sen? He?
That's what being fucked in the ass feels like.
Dur bakayım. Kime diyorum? Yağız. Hop.
That's nothing wrong with advertising.
Çarptım araba.
Hey, what are you running for, pal?
Ha?
Let's talk!
Seriously, I didn't know she already had a sugar daddy.
Ben de onu diyorum. Dur! Ulan ya tam da durdurmuştum. Sugar dedi mi?
Come on, come on!
Sugar dediği göster. Aa, kaçırdım herif kaçır. Vurabilir miyim peki? Tracy var mı böyle bir şansımız?
What the F, Pop?
What the F mi? <laughs> Küfür de etmiyor, kıyamam. Ben işte kızımı böyle terbiyeli yerleştirdim.
Not so creepy when there's a grown man in the car.
I swear he was gonna do something bad.
Üniversiteye terbiyeli yerleştirdim kızımı.
Yeah, well, now we're the ones who are gonna do something. All kinds of things.
Geliyorum. Mor araba içindeki sapık. Yaklaştım sana.
I'm sorry this happened to you, baby.
Genç, bak kızımdan hoşlanıyorsan gel konuşalım.
There's some real creeps out there.
Gel adam gibi ananı babanı al gel.
Yeah, guys from strip clubs, hookers.
Geldi bakayım nasıl bir tipsin sen? Şapkayı da ters takmışsın.
Hey, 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 that ain't me. Anymore.
Genç, dur bakalım ya bir konuşalım, neymiş derdin? Duracaksın mı?
Hey, creepo, I'm her father, not a sugar daddy.
İlla vurayım mı?
You've raised a great kid, Mr.
Sugar daddy dediği ne?
Sucks.
Mr. Sachs mı sensin lan Sachs?
Very entrepreneurial.
Ben bunu inip mi durdurmam gerekiyor? Aa.
You're a danger to yourself and others.
Dur bakayım tekerleklerini falan patlatabiliyorum ben senin. Al sana bir iki el ateş. Ne oldu? Motorunu mu patlattım?
He's out of the car!
Ha, deal with the stalker.
He's running!
He is running. Dur. Atla. Lan dur, ters tarafa. <laughs> Kız sen burada bekle, ben geliyorum.
We're letting him go, right? He got the message.
Yeah, I think you got the message.
Hayır, hayır. Hayır, bırakmam. Bu benim kızımın başına bela olur. Silahı da saklayayım da. Aa, oğlum çok hızlı koşuyormuşum. Tıkandım kaldım ben. Aa, yokuş çıkarken vallahi tıkandım kaldım. Ayaklarını sıkayım mı bir tane? Tamam, bir tane sıktım. Ben ona buradan hiç artık koşamazsın. Ben senin sırtından o kaburgan kırıldı. Aa, ne yapıyorsunuz? Benden mi kaçıyorsunuz? <laughs> Aa, yere düştün sen. Bak seni bırakıp gittiler. Kız koca totolu. Karşıdan karşıya. Ben yakalayacağım bunu. Ben bunu kafaya koydum. Delikanlı korkma benden ya. Oğlum gel konuşacağım. Gel biraz kahve içelim.
I'll never come back. I'm an addict.
Olmaz. Sen benim kızı bir kere Toton'dan da vurdum. <laughs> Ne ölmez adammışsın. Dur dur, ben yakalayacağım seni.
Kill me for loving her.
Yok öldürmeyeceğim de.
That ain't love, it's the internet. You're a cyber creep.
Öldü mü? Öldü. Polis bey. Şimdi ben buradan suçlu gibi duruyor olabilirim ama. Dur ya, tutuklanacağım ben. Dur dur. Aman geçti artık, o tutuklanma faslı geçti. Tracy, Babiton aşkım, aşkiton Babiton hayatını kurtardı kızım. Aa, yan SLK'da mıyım ben şu an? Arkadan benziyor sanki de gitti. Bütün şehrin elektriği gitti. Hop, polis kandırma hareketleri. O polis sen de oradan geçtiysen bırak bu ayakları. Şu an çok güzel bir yoldayım. Dümdüz gidiyorum. Aman. O ne? Kıza geri mi dönmem lazım benim? Orada bir mavilik var. Babayla kız arasına girmeyin. Dönelim bakalım. Demek kız bizi bekliyormuş. <laughs> Ya siz bir babayla kızın arasına hop giremezsiniz. LAPD. Vallahi kıza dönmem gerekiyormuş. Geliyorum kızım. Süper Dead geliyor. Octodad. Geldim Baby Tom. Hop bir de atlayayım şöyle. Aman. Ah, egzozu yut. Verdi. Ağzıma ağzıma egzoz dayadı. Kimi öldürdüm? Benim kızımı öldürdüm. Neredesin? Burada bekliyor mu kızı babanı? Hop buradan arabaya bin. Ya nasıl bir kul dedim ben. Şuradan hop arabaya atladım. <laughs> Tracy yolda birkaç problem. <laughs> Problem çıktı kızım. Şimdi sen hiç korkma, ben atlatacağım onları. Halledeceğim.
Polise niye rüşvet veremiyoruz? Buradan gideceğim de burası şehir dışına gidiyor ya. Tracy kız, baba kız bir tatile çıkalım mı senle? Burası şehir dışına gidiyor. Buradan gidersen ben geri Aa, oradaki bile ne güzelmiş. Havuz mu var şurada yanda? Dur çok döndü. Yo, ne burası? Golf sahası mı? Bilmiyorum. Aa, bu arabayı da polis var karşıda. Bu arabayı da modifiye ettirelim. Şuradan dönelim. Tali yol çıkışı işareti. Yandan gelene yol ver diyor bana. Ana yoldan gelene yol ver diyor. Ne trafik derslerimize hoş geldiniz. Bitirdim Tracy Home. Oh, evin de dibinde çıktı. Bugün harbiden bugün bir şans var bende ya. Görevlerin hemen dibinde çıktı. Ben gidiyorum arkadaş, sayısal loto oynamaya gidiyorum.
We've dealt with that crazy.
Numara söyleyin bana.
You don't have to drive like a maniac.
Evin içine buradan dolu takla atarak.
Hey, hey! You don't have to drive like a maniac.
I'm a little keyed up, okay? I need to wind down.
Ne yapayım Tracy, bence heyecanı antropoza girdikten sonra ben de heyecanı böyle arıyorum kızım.
Maybe speeding and hitting people and swerving all over the place isn't the best way to relax.
Benim arabam ne zaman geldi buraya?
Just saying. Hashtag.
Hashtag mi? Senin hashtag'i ağzını kırarım sen. Güle güle.
I'm glad I could use my paternal rage productively for once.
<laughs> Altın. Süper baba. Cool date. Altın? <laughs> Araba nasıl sağlam değilse şeyi bile kıramadı. İtfaiye hortum musluğunu. Üstümüzdekileri değiştirelim ya. Şuradan gidip zengin bir takım elbise çekelim değil mi kendimize? Nerede bu, hangisi? Pons Bibi. Bu zengin miydi? Zengin işi miydi? Gidelim bakalım. Pons Bibi. Yine öldürdüm. Yine elim kanda.
A massive record from Sweet Robin.
Bir elim kanda, bir elim yanda. Geldim. Mükemmel park ettiğim için bu araba burada kalabilir.
No fucking way!
Tamam tamam, yok bir şey, yok yok tamam, elde silahı gördüler de.
Anything you need, just ask.
Ponsby. Sportswear.
I'm your lady.
Ne? Tamam şunu çok beğendim, şunu istiyorum. Aa, soygun açıldı kesinlikle. Hayır hayır hayır. Şu tam şu şeyde duranı istiyorum ya. Tamam hadi bunu alayım.
We have that in multiple colors.
Al şekerim, üstü kalsın. Bebek. Şey açıldı. Soygun. Korket mi bu? Korket mi? Yine de benzer, korkete benzer. Kes be. Gel sen fuck off. Bir de mor şey takmış. Hem kelsin hem mor bandana takmışsın. Kesin var sende bir ılıklık. Soyguna gidiyoruz. Çok heyecanlı olacak.
<laughs> Alarm çalıyor bir de araba. Şuradan waypoint koyayım da en kısa yoldan gidelim uğraşmadan. Aman çok da uzakmış be ya. Bir taksi maksi bir şey yok mu? 1 mil. Gel aman bir şey değilmiş. 1,5 kilometre. 1.36 kilometre. 1.80 kilometre. Hatırlamıyorum şu an 1 mil kaç kilometre olduğunu hatırlamıyorum. Oo, çarpmadan geçtim. Yaşayayım ben. Bu şehirde sıkıntılı olduğum tek bir konu var. Motor çok az. Motor çok az olduğu için benim sinirlerime dokunuyor. Neden? Çünkü motor sürmesi daha rahat, motor sürmesi daha zevkli, motor sürmesi daha kolay. O yüzden şu motor popülasyonunu azıcık arttırsalarmış çok güzel olurmuş. Çarpıştık. <laughs> Öldü mü taksici? Taksici cinayetlerine bir taksici daha eklendi.
Holy shit, my leg!
I'm calling the police!
Neden? Ha.
Someone stop that guy!
Aa. Şeker ne yapıyorsun? Soyguna gidiyorum. Gelmek ister misin? Oo. Memintolar tombikto. Da bacaklar çapraz. Safinaza benziyor. Kız güzelmişsin de şu an soyguna gidiyorum ya. Çok üzgünüm. Başka bir gün. Ben de senden hoşlandım çok. Hangisini alalım? Bunu alalım. Dur bakalım, kız da alalım ya. Bu elbiseyle gerçi olmadı ama. Gel kız. Seni de götüreyim soyguna.
Hey, I'll take a rain check.
Neden ya?
This car ain't big enough.
Alamıyormuşum bunda. Her neyse. <laughs> Şansına küs güzelim. Polis arabası. Soyguna gidiyorum polis. <laughs> Dur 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 dur, yanlış. Şuradan döneceğim. Bu motorlar da çok seri değil ana. Aha, ben şuradan nasıl geleceğimi biliyorum soyguna. Tam bir Michael girişi yapacağım şimdi soyguna. Hop! Ah be, gidemedim. Öldüm bir de, iyi mi? Oradan kendimi hop attıracaktım. <laughs> Normal hayatta da çünkü ben böyle yaparım. Motorla giderken bir yere gideceğim zaman önce çarparım, sonra içeri girerim. Genelde dükkanlara falan da öyle girerim motorla.